Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, Bursa'ya geldik. Vildan ablamızla bir buçuk iki ay oldu tanışalı ve e, bakalım bantları kullandıktan sonra neler yaşadı, hep beraber dinleyelim. E, buyurun ablacığım.
Evet, inanılacak gibi değildi. Hiç kimseye inandıramadım zaten bu bantlarla olacak şeyleri. İlk taktığım anda ayaklarımda çok aşırı üşümeler ve sol ayağımı hiç hissetmiyordum. Ben çok uyuşmalar, üşümeler, yaz bile yün çorapla gezerdim. İlk taktığım andan sonra hemen dedim çıkarın çorapları, ben yanıyorum. Ayaklarımdaki hareketlilik başladı, o batmamalar başladı. Omuriliğimde iki tarafına yapıştırdığım zaman, o bastığım zaman ağrılarım, baskılarım azaldı. Şükürler olsun Rabbime, yani bu ikinci de şeyim, ayım daha.
Evet, e, siz normalde yazın çorap giyiyordunuz e, zannedersin biz tanıştığımız zaman.
Yazın yün çorapla geziyordum. Yün çorap.
Evet.
Bildiğin yün çorap yani örme çoraplarla geziyordum. Gece hele, gece hiç ayaklarımı hissetmiyordum. Devamlı ayaklarımı otur oturmaz bana çorap getirin. Kime gidersem gidin bana çorap giydirin diyordum. Şimdi çoraplarım yok hiç.
Evet, dizlerinize de ciddi sorun.